Suç ortağım paket, sorguda dedim kekeme. Mercedes'ten yaptım tüm sarışınlara. Era yedi kapon, parçada ritim yok. Arkasında kesin biri var. Kekem senin bir sik bildiğin yok. Kariyerinden büyük hitim var. Bozuk tipim, pahalı outfitim. Gelir ayağıma ne istersem. Bir kadın seni milyoner yapabilir kekem eğer bir milyar dersen. Kekeler peşinde konum, yeni manitan eski dekorum. Genelde derler bu kızın yanında ne işi var bu tas kafalı kekonun. Habersiz kekonun kırdığı rekorun. Patrondan hediye pahalı saat filik Fatih. Muhbirse dedim fişi çek onu. Çünkü kekem suç ortağım paket. Sorguda dedim kekeme. Mercedes'ten yaptım tüm sarışınlara. Suç ortağım paket. Sorguda dedim kekeme. Mercedes'ten yaptım tüm sarışınlara. Era yedi gece nerede? Melisa ya da Ece'lerde. Ulaşmak istiyorsan önce konuşacaksın benim menajerle. Beş yıldız otelde beş sürtük her şey dahil. Bazen sanatçı bazen fail. Sürtükler date için can verir bana ama değilim bir Azrail. Alo İsmail, yan yana dört ocak, kapıda iki araba nöbet. Üç masa manita için bir masaya ayırdım altı moet şandona. Era yedi kapon Türkiye tap. Ondan biniyor Rolls Royce Phantom'a. İki sağ iki sol iki önümde toplam altı at. Araba döndü faytona. Sorguda dedim kekeme. Mercedes'ten yaptım tüm sarışınlara. Suç ortağım paket. Sorguda dedim kekeme. Mercedes'ten yaptım tüm sarışınlara.
Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. Plata o plomo.
Dümen yapan rapçilere kuruluyor. Sonra beş dakika geçiyor, bunu unutuyor. yirmi bir yaşında oldum bir Escobar sanki. Paraları koyacak yer bulamıyor. Hako yeni nesil Escobar. Alıyorum bir saate otuz beş bin dolar. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim. Yazacak olan ona göre konser yazar. Bir yanım elit, bir yanımda psikopat. Hiç kolay olmadı, şerefe masayı donat. Yola çıktığımda bulduğumu değişmedim. Bir tane dostum var, ona derim Can Polat. Yeah. Biliyorum bebek beni tanıyorsun. Yarı kuruyum yarı elit, bunu seviyorsun. Israrla sen bu gece beni deniyorsun. Gece bitiyor diyor Hako, işi biliyorsun. Benim dökülmez hayranlarım. Arkamdan konuşup duruyorlar hayranlarım.
El arabasıyla dışarı çıkarım. Maalesef yürütmüyor taşlarım. Diyor Hako ne yaptın, bu işi kaptım. Onlar yapamaz dediler ama yaptım. Herkes konuşuyor tın, sen beni anladın. Uçamıyor kelebeğim çünkü altın. Bizimle düşman olan bizden bıkar. Kısaca babalar sözünü tutar. Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler. Vallahi ben yaptım. Hako yeni nesil Escobar. Alıyorum bir saate otuz beş bin dolar. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim. Yazacak olan ona göre konser yazar. Bir yanım elit, bir yanımda psikopat. Hiç kolay olmadı şerefe masayı donat. Yola çıktığımla bulduğumu değişmedim. Bir tane dostum var ona derim Can Polat. Yeah. Hako yeni nesil Escobar. Alıyorum bir saate otuz beş bin dolar. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim. Yazacak olan ona göre konser yazar. Bir yanım elit, bir yanımda psikopat. Hiç kolay olmadı şerefe masayı donat. Yola çıktığımla bulduğumu değişmedim. Bir tane dostum var ona derim Can Polat. Yeah. Yine düşüyorum en dibe. Yine düşüyorum en
Ver bakayım Akdo. Wow. Vay. Ha, sen elit kızsın ben fena. Sarışın dedi ben çok fena. Dedim ki ben senden fena. Fena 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 fena. Dedim ki her zaman bende var. Gucci Mucci hepsi bende var. Değişik ortamlar bende var. Bende var, bende var, bende var. Hem özeniyorlar ama çözemezler. Onlar ipleri çözemezler. Benim kafayı hiç çözemezler. Çözemez, çözemez, çözemezler. Hmm, narkotikler hani neredeler? Daha kızlar tabaklar neredeler? Onlar beni hep gördüler sandım ama çok kördüler. Oo, sadece nefes almam gerekli. Oo, bu gece bana gelmen gerekli. Gelmezsen gelme. Beni hiç sevmezsen sevme. Label C beş baba zirve. Benle sidik yarışına girme. Öyle bir çiziyorum ki canım İstanbul'dan gidiyor İzmir'e. Bek, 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 bekle beni İzmir'de. Spotify'da şarkıları dinle. Kanka çok iyi. Oo, sadece nefes almam gerekli. Oo, bu gece bana gelmen gerekli.
Gelmezsen gelme. Beni hiç sevmezsen sevme. Lvbel C beş baba zirve. Benle sidik yarışına girme. Öyle bir çiziyorum ki canım İstanbul'dan gidiyor İzmir'e. Hey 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 hey. Wow. Lvbel C beş şampiyon. İstanbul kızları. Hmm. İstanbul kızları. Wow. Gö- gördüm kızları beş kişiydiler. Onlar beni hemen tanıyıp sevdiler. El yapın bana hadi sarışın beybiler. Bu gece peşime takılın beybiler. Gidiyoruz arabadayız şu an evet. Seni duyabilmem için bağırman gerek. Oh bebeğim ne kadar kaldı eve? Oh bebeğim getirdim seni eve. Yetmedi. Sana kalbimi veremedim aşkım. Biliyorum bu da sana hiç yetmedi. Evet yetmedi. Hı. Yapmayın bebeğim bana hiçbir şey yapmayın. Esmer kızlar kusura bakmayın. Sizi seviyorum, sizi seviyorum, sizi seviyorum. Tüm kızların hepsini bana gönder. Şampanyaları şu masalara gönder. Lvbel C beş baba en güzel günler, en güzel kızlar hep beni dinler. Düşünüyorum seni uzaktan, biliyorsun ki seni bırakmam. Açarım sen beni ararsan, yanıma bir yaklaşsan. Yetmedi, sana kalbimi veremedim aşkım. Biliyorum bu da sana hiç yetmedi. Evet yetmedi. Hı, yapmayın bebeğim bana hiçbir şey yapmayın. Esmer kızlar kusura bakmayın. Sizi seviyorum, sizi seviyorum, sizi seviyorum. Lvbel C beş şampiyon. Lvbel C beş şampiyon. Lvbel C beş şampiyon. Lvbel C beş şampiyon. Bende var, en sarışınlar bende var, en kalitelisi de bende var. What? Ah, en güzel kızlar bende.
Oh, fuck you, you can't even sing. Yeah, just sing.
Ah, her zaman A P P plaka. Big Body Benz gelir Bingöl'den plaka. Vah, okey, kontak Batman'dan Kali, Bağdat'tan Paris, siktir gitti ki. Kalktım yataktan ateşledim. Çaktım şefe selam, önüme ahtapot ekledim. Olamam negatif, oynar kalçalar belly dance. Fuck benim tatilde fotoğraf gelir Bali'den. Yapamam Christmas plan, yine de yağar kar. Yaşantım businessman, sevildiğim yer banka. Sokan betondan adım yazmaz dekonta. Kankam yok TikTok'tan, girer sokarım ilk ondan. Wow, taşımam Maybach'ta canik, hiç olmadım panik, benle gezmedi bodyguard. Wow, tehditler hepsi parodi, patlar şampanya lobide, bende farklıdır ambiyans. Ah, yerinde keyfim hep na na na, yuvarlamam lirik haftada beş gün fitness. Ah, çözülür işim belli rakama, kilo ya da pa, pa, pa. Kuzenim street flex. Hayatım sonsuz bir drama, her şey mi para artık herkes mi baba? Parfüm Afrikan Lida, Disco'da Bella, gangsta forever. Ati değil mister Miyagi, altında Rari, Filippo Inzaghi. Her günüm bir saatli bomba, üstümde masmavi İtali forma. Hayatım sonsuz bir drama, her şey mi para artık herkes mi baba? Parfüm Afrikan Lida, Disco'da Bella, gangsta forever. Ati değil mister Miyagi, altında Rari, Filippo Inzaghi. Her günüm bir saatli bomba, üstümde masmavi İtali forma. Okay, international rap game motto, senin adına bağlı kaldım tek dişi köpeğim Lucy, Vanessa, Melissa.